Halktv YouTube kanalından herkese merhaba. Kolombiya basınında karteller Türkiye'de iddiasıyla bir haber yayınlandı. Nisan ayının sonunda El Tiempo gazetesinde yayınlanan habere göre Kolombiyalı uyuşturucu kartellerinden, hatta belki de en büyük uyuşturucu karteli Clan del Golfo'nun üyelerinin Türkiye'de faaliyetlerini yürüttüğüne yönelik bir iddia Kolombiya basınında yansıdı. Bu iddianın temeli de aslında şuna dayanıyordu. Bu klan Kolombiya'da faaliyetlerini yürütemez hale gelince Birleşik Arap Emirlikleri'ne yerleşmişti klanın üyeleri ve liderleri. Birleşik Arap Emirlikleri'nde faaliyetlerini yürütürken tabi bu arada Birleşik Arap Emirlikleri'ne de yasal serveti olan yatırımcılar olarak kendilerini tanıtarak yerleşmişlerdi. Buradaki faaliyetlerini yürütürlerken D E A, yani Amerikan Kriminal Dairesi'nin baskılarıyla kartelin üyeleri artık Birleşik Arap Emirlikleri'nde barınamamaya başladı. Gazetenin iddiası bu yönde. D E A'nin baskılarının ardından Kolombiya'da güvenlik güçleri Clan del Golfo'ya büyük bir operasyon başlattı ve bu operasyonda yirminin üzerinde güvenlik görevlisi hayatını kaybetti. Hemen bu operasyonun ardından yine Nisan ayının sonunda Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro bir açıklama yaptı ve bu halkın çocuklarına yönelik sistematik bir cinayettir. Dubai'deki müttefiklerine kadar ulaşacağız açıklaması yaptı. Gustavo Petro'nun da açıklamasının ardından El Tiempo gazetesinde yayınlanan haberde kartel üyelerinin Birleşik Arap Emirlikleri'nde rahatlıkla hareket edemediklerine dair El Tiempo'da bir haber yayınlandı. Haberle ilgili dikkat çekici başka bir unsur var aslında. Türkiye'de Şubat ayının sonunda yapılan bir operasyonda üç yüz altmış beş kilo yapılan resmi açıklamada verilen rakam buydu. İçişleri Bakanlığı tarafından yapılmıştı. üç yüz altmış beş kilo uyuşturucu yakalandı. Yalova'da, Altınova'da bir tersaneye demirli gemiye yapılan operasyonda uyuşturucunun varlığı tespit edildi ancak uyuşturucu gemiden alınamamıştı. Daha sonra güvenlik güçleri Türk Narkotik Polisi yaklaşık bin sekiz yüz saat kamera kaydı inceledi. Uyuşturucunun Türkiye'de dolaşıma sokulmak üzere İstanbul'a getirildiği tespit edildi. Güngören'de bir fabrikanın deposuna baskın yapıldı. Bu baskında üç yüz altmış beş kilo uyuşturucu ele geçirildi. Peki bunun Kolombiya ile alakası ne? Şöyle bir bağlantısı var aslında. Kolombiyalı bir kartelin üyesinin talimatıyla bu uyuşturucunun Yalova'daki tersaneye demirli gemide bulundurulduğuna dair güvenlik kaynaklarından edindiğimiz bir bilgi var. Kolombiyalı kartelin talimatıyla Şubat ayının sonunda çok yoğun kar yağışının olduğu bir dönemde yaklaşık on beş kişilik bir grup gemiye sızıp hatta içindeki mürettebatı da alıkoyarak geminin içindeki uyuşturucuyu piyasaya sürmek üzere kaçırmıştı. Kaçırılan uyuşturucu Türk Narkotik Polisi tarafından yakalandı ancak Kolombiyalı kartellerin Türkiye'de varlığına dair bir emare olarak önümüzde duruyor bu örnek. Şubat ayından bu zamana işte Clan del Golfo'ya yapılan operasyonla Şubat ayındaki operasyon arasında yaklaşık üç aylık zaman dilimi var ama belli ki bu karteller de kendilerine yönelik Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki baskının farkındaydı ve yavaş yavaş faaliyetlerini İstanbul'a doğru getirmiş olabileceklerini görüyoruz bu örnekten.
Tabii bu gemi Yalova'da tersanede demirli bulunan gemi aslında İsveçli bir şirkete ait. Geminin ismi T H A. Portekiz bandıralı bu gemi. İçindeki uyuşturucunun miktarının aslında açıklanandan daha fazla olduğuna yönelik de bir takım iddialar var ama tabii elimizde somut bir delil yok. Bildiğimiz şey şu: üç yüz altmış beş kilo uyuşturucu yakalandı ve bu uyuşturucunun Türkiye'de dolaşıma sokulması, piyasaya sürülmesi için talimatı veren kişi Kolombiyalı bir kartelin üyesiydi.